Onur Zeki Özel kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim Nimet Toca Boca oynayacak.
Selamun aleyküm gençler. Bugün ben de vardım.
Aynen.
Bugün ben de varım.
Evet arkadaşlar. Hadi Nimet al. Oyna sen. Konuşabilirsin istediğin kadar.
Ee, bugün şöyle bir hikaye çekeceğim. Aile hikayesi çekeceğim ama
Tamam hadi eve gir.
Ben de Minecraft'ta arkadaşlar benim ev yaptım. Müthiş güzel oldu.
Ben biraz konuştum. <laughs> Bir örümcek çıkıyor. Pıtır çıkıyor. Pıtır.
Spiderman Venom'u dövüyor. <laughs>
anne. Efendim kızım. Ben acıktım.
Bismillah.
Tamam kızım.
Hadi video bitti ver.
Niye?
Gördünüz mü arkadaşlar, kandırdım.
Bırak oynasın ya.
Kızım. Kızım. Bugün bugün biliyorsun değil mi, yolculuğa çıkacağız. Ama annem karnım çok acıktı. Tamam.
Nimet daha
Hayvanları da almayı unutmayın değil mi?
Nimet daha tamam tamam demeyi bilmiyor. Tamam diyor ya ama.
Papa.
Neyse de geç.
Dur. Alayım.
Hayvanları da götürün değil mi?
Bunların.
Arkadaşlar bir de benim de üç dört tane hayvanım var.
Ama yılan.
Yılan, örümcek, bir tane bilmediğim bir kertenkele, köpek.
Evet, abimin hayvanları var.
Ne yapıyorsun?
Işığını açtım birazcık. Sen ne istersin kızım? Anne, ben e, mısır gevreği istiyorum. Tamam. Sen ne istiyorsun oğlum? Ben çitos istiyorum. Sen ne istiyorsun? Ben de döner. Anne.
<laughs> Deme telif yiyeceğim.
<laughs>
Olsun ya abi. Telif yersen para ödemek zorunda kalmıyorsun. Ben bir kere telif yedim.
Onu da satın alacağım.
Al bakalım oğlum.
Evet, sonra sildim.
Oğlum. Evet. Ah, şundan mesela sana şey yapabilirim. Oğlum çekilir misiniz?
Biftek. Yam yam.
Yam yam yumi yumi.
Al oğlum. Teşekkür ederim anne.
Yam yam.
Ee, o zaman o zaman biz bunu yeriz yani.
Evet, en fazla beş dakika. Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar internetimiz kötü olduğu için o kadar büyük video yükleyemiyorum. Pardon da.
Evet, abimin interneti bayağı büyük. Çocuklar, çocuklar ben siz yiyin.
Bitti. Ver. Bitti. Ev şimdi biraz şey döşeyeceğim.
Hadi çocuklar siz kalkın bakalım sofradan.
Bu ara ahır yapmayı öğrendim.
Gel bakalım.
Bak böyleymiş ahır.
Gel bakalım sen de.
Ve atımı koydum.
Ee,
Ne bir şey bu?
siz, siz şöyle oyun oynayın
Yazılım çarptı mı hiç buraya?
Evet.
birazcık. Tamam mı?
Domuzlara yazılım çarptı. Düşüyor.
Üstünüzü değiştireyim. Şöyle.
Yani bunu arkadaşlar domuzları Minecraft
Şunu da değiştireyim.
Ben şimdi buraya atımı koyacağım.
arkadaşlar Nimet'in daha çok fazla böyle video çekmesini siz like bekliyorum size arkadaşlar.
Sakın atmayın like. <laughs>
Atın atın ya.
Atmayın.
Ekstra dinlemeyin, siz beni dinleyin.
Yok yok. Beni dinleyin.
Boş verin arkadaşlar. Hey.
Şimdi, şimdi siz sofraya geçin. Ben geliyorum. Oh be, ne güzel et koktu. <laughs>
Çocuğum ne yapıyor? Ata bak. Ne çalışıyor?
Arkadaşlar bir kere Minecraft'ta çok komik bir şey yapmıştım.
Ne?
Mert'le benim atları çiftleştirmiştim. Hatırlıyor musun ben?
Şimdi ne giysem ne giysem. Heh. Bunu giyeyim günlük. Valiz. Valiz nerede acaba? Şunu bir indireyim. Evet. Valizi şöyle koyayım. Gerçekten de gidip gelecekler geri.
Tamam.
Gitsinler.
En fazla on dakika değil mi? Tamam mı? Varsa dedim. Merak ettim çünkü hikayeyi. Evet. Evet var.
Şu paraları da bir alalım.
Katır alacağım ben.
Katıl.
Sonra
Nasıl yok?
Bulayım bulayım, ver ver. Burada burada.
Şu kitabımı da koyayım.
Çık hadi.
Olmaz. Kurum belki. Ne olur ne olmaz o var.
Ben bir arkadaş ben bu gidiyorum.
Oha! Atın rengine bak.
Şun, şunları da valize koyalım ya.
Atın rengine bak.
Yok yok, çocuklar terler. Neyse, elimde götüreyim ben bunları. En sevdiği çocukların ışığı. Çantamı da almayı unutmayayım yanıma. Hava soğuk olunca ne olur ne olmaz. Şunu da alalım. Evet, valizimiz bitti. Hoppa. Sıydı iyicene. Biz de yiyek baba şunu. Anne ne yiyecek oğlum? Annem yer ya. Kendine ekmek arası döner yapar o. Tamam be ya. Kendine yumurta falan hazırlar. O şundan da koyalım. Allah. Ekmek ye oğlum, ekmek. Zayıfsın. Zayıfsın, görmüyor musun? Benim gibi oldu birazcık. O ne alaka? Evet. Başka bir şey kalmadı. Kalkalım şöyle. Allah. Aşkım ya, şunları ne yapacağız? Ver, versen bunu ben taşırım. Anne sen de bana onları ver. Hı. Ee, benim çantamı kim taşıyacak? Ben taşıyayım anne. Tamam, aferin benim oğluma. Hadi üstlerinizi geri giyin bakalım. Şimdi yolculuğa çıkacağız.
Uykum var ya, sus. Adamı uyutmuyorsunuz.
Al bakalım. Evet. Sadece şunu sadece şunu götürelim. Yok ya, onu götürmüyorum. Aynen.
Lan aşağı. Ben niye sevmedim?
Yiyecek bir şeyler hazırlayayım çocuklar. Tamam anne. Öf, aa doğru, kremler, fırçalar bir de var onlar. Ay,
Neden istemiyor ne? İstemiyor ne?
şunu şöyle koyayım. Şunun içindekilerini boşaltayım ilk önce. Aşkım bavulu getirir misin? Tamam. Al bakalım. Bir ton şey koymuşsun aşkım ya. Aşkım versen bana onları, ben koyarım.
Geldim arkadaşlar. Üstümü falan değiştirdim de. Ne?
Şimdi şimdi
İki tane beyaz atım var.
Çiftleştirsene.
şöyle şeyler yapalım.
Nasıl?
Çiftleştireyim mi?
Dolapta her gördüğümü
Bu ikimizin atı, tamam mı?
Aha.
dolapta her gördüğümü alacağım.
Bakayım. Arkadaşlar birazdan bitireceğim videoyu.
Maalesef arkadaşlar yarın yine çekerim değil mi abi?
Yok, haftaya arkadaşlar.
Benden çekebilirsin ancak.
Evet.
Benden çekemezsen.
Gel.
Şu an toklu oldukları için evet, burada videoyu bitirelim mi?
Dur.
Niye? Gireceğim mi?
Yok internet.
Nerede?
Birazdan çiftleştirecek. Aç olduklarında bana çiftleştiriyorlar.
Dur abi, video bitecek şimdi.
Ya oğlum.
Allah.
Gel pisi.
Dur.
Hayvana dediğim şeye bak pisi.
Şöyle bir yerleştirme yapacağım.
Koca ata dediğim şey.
Hmm.
Pis pis pis.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Mert
Öldüreyim mi bunu? Hı? Kırışır değil mi? Öldürüyorum.
öldürme.
Niye? Ay Allah'ım. Bütün seçtiğim atlar bembeyaz. Oho. Kral at. Siyah at. Buna bir gri ekler miyiz?
Bitirek mi artık Nimet?
Evet. Şimdi bitiyor.
Arkadaşlar burada
Dur.
Ay.
Gör Görüşürüz arkadaşlar.
İnşallah istersin.
Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Aferin.
evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.